Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Şu kalemimizi şuraya bir bırakalım bakalım. Hadi şöyle yapalım. Başlayalım okumaya. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Şöyle görüyor musun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birkaç tane yol açılıyor önünde. Ve diyor ki uzaklardan hanene doğru yönelmiş gelen birileri var. Şimdi bu gelenler kimse seninle bir takım konuşmalar yapacaklar diyor. Yani böyle kafaların üstünde, hatta bu konuşmalarla ilgili planlar da yapıyorlar. Bu konuşmalar neyle alakalı biliyor musun? Evliysen eşinin annesiyle alakalı. Yani şöyle konuşmalar olabilir. İşte sen ne bileyim ne olabilir? Sen bir bayansındır. İşte diyecektir ki sana sen neden kayınvaliden orada oturuyor? Sen onu niye yanına almıyorsun falan. İşte insanlar böyle yani hadsiz, kendini bilmez konuşmalar yapabilirler arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendileri hiç kimseye bakmazlar ama gelirler sana derler ki sen niye ona bakmıyorsun? Sen niye buna bakmıyorsun? Ama senin ne yaşadığın hiç önemli değildir. Zaten eğer insanın gönlünde varsa, içinde varsa zaten bakar. Senin gelip de orada bir şey söylemene gerek yok. Hemen buradan güzel bir ay doğuyor. Biraz sıkıntın var ama. Şimdi bunlar da biraz senin canını sıkacaklar gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki böyle suyun altında sessiz sessiz böyle sinsi sinsi yüzen bir timsahım var. Dikkat et ona. Yani kendini göstermiyor ama bir sinsi var. Yani ne oluyor böyle işte ne bileyim senin kazançlarını kıskanıyordur. Etrafındaki insanlar sana saygı duyuyordur, seviyordur, bunu kıskanıyordur. Etrafındaki insanlar böyle sana güzel yorumlarda bulunuyorlardır, bunu kıskanıyordur. Bak şu bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlaşılmaktan korkuyorum. Bunlar sizin en yakınlarınız bile olabilirler arkadaşlar. Mesela kardeşin olabilir. Bütün övgüleri kendisi toplamak istiyordur. Ama sana herkes övgüler yağdırıyordur. Fakat ona bir şey yok. İşte bu bile yani bu durumdan dolayı bile kıskanabilir. Burada bir at çıkmış. Evet, büyükçe bir at. Bir konuda muradına ereceksin. Atın zaten kafası böyle aydınlığa kadar çıkmış. Evet, önünde aydınlık aydınlık kapılar açılıyor. Şimdi burada diyor ki iki tane güzel yola gideceksin. Hani bir tanesini belki hemen bu <laughs> ne zaman gibi diyeyim, mesela cuma günü gibi çok yakın bir zamanda. Bir tanesini hemen yakın zamanda gideceksin ama bir tanesini ondan belki bir hafta 15 gün sonra falan da gidecek olabilirsin.
Böyle var ya <clears throat> işte ne bileyim el bileklerinde, ayak bileklerinde, böyle ne bileyim sırtında anlam veremediğin ağrılar oluyor zannedersem. Ama bak burada diyor ki şimdi bak evet bu tür ağrılar falan yaşıyor olabilirsin diyor. Ama bak üzerinde karabasan gibi çökmüş, bak kafanın üstünden bastırıyor, bak görüyor musun? Şimdi bu bir erkek bence. Sen bir bayansan bu bir erkek ama sen bir erkeksen bu bir bayan diyebilirim. Hanenin içerisinde bu senin muhtemelen eşin. Şimdi burada diyor ki seni diyor böyle sözlerini ciddiye almayarak, senin her söylediğinde dalga geçerek seni böyle baskı altına almaya çalışıyor. Bak zaten kafan şimdi gördün inşallah, bak şurası onun kafası. Şunlar onun kolları, bak sırtı, ayakları görüyor musun? Yani üstüne böyle resmen karabasan gibi çökmüş. Yani sen kendini değersiz hissediyorsun, sen kendini mutsuz hissediyorsun. Ne yaparsan yap kimseye beğendiremiyorsun. İşte neden? Senin zaten böyle olmanı istiyor. İşte ondan dolayı. Hemen böyle ama bak dikkat et, önünde büyükçe bir aslan yatıyor. Bak kafası oturmuş, bak kuyruğu, ayakları, kocaman bir aslan yatıyor önünde. <clears throat> Ve burada diyor ki aslanın arkasında da dikkat edersen hani şöyle şey gibi ne denir buna? Hani şu mitolojik şeylerde var ya böyle böyle çatal gibi, hani Neptün'ün şeysi var ya, değişik bir asası var ya, onun gibi de yani ama neyse ne, demek ki güçleneceksin yani, demek ki güçleneceğin, gerçekten güçlü olacağın, gücünü herkese gösterebileceğin zamanların içerisine giriyorsun. Şu aralar böyle değişmek istiyorsun, dönüşmek istiyorsun bir şeylerden. Hani böyle bir şeylerden arınmak, bir şeylerden kurtulmak, yeni bir şeyler başlatmak, yeniliklere adım atmak istiyorsun diyor. Biriyle karşılıklı oturmuşsunuz. Önce böyle güzel güzel konuşuyorsunuz. Bir haneye gitmişsiniz. Bu senin tanıdığın bir yer değil ama çok ısrar üzerine gitmişsin. Burada diyor ki <clears throat> burada birisinin söylediği bazı şeyler diyor senin kafanda hani böyle bir şimşekler çaktıracak diyor. Yani hani böyle senin olaylarını bilmiyor, senin durumunu bilmiyor. Ama böyle bilmese de bazen olur ya, hani deriz ya hep evrenin bizimle konuşma şekli farklıdır diye. Hani böyle bilsen bilmiyor ama öyle şeyler söyleyecek ki diyeceksin ki aa doğru ya, evet vallahi de böyle diyeceksin. Burada kulak çıkmış, bir şeyler duyacaksın. Dudaklar çıkmış, bak görüyor musun dudakları böyle dolgun dolgun kadın dudakları. Ve diyor ki o diyor bak şurada dudaklar, dikkat edersen görebilirsin. Bak şöyle, bak şöyle gördün mü? Ve burada bir kulak diyor ki böyle Arkandan konuşan bir tane kadın var. Böyle kalın kalın dudakları var. Tamam, belli ki kendisi de biraz iri yapılı birisine benziyor. Şimdi diyor ki burada ama merak etme diyor. O senin arkandan konuşan var ya, seni kayıranlar da var. Senin arkanda duranlar da var. Bak buradasın sen, böyle önünde kale gibi durmuş birileri var. Bak burada bir kuş yuvası görüyor musun? Bak kuşa bak bak bak. Bak şurası onun gagası, bak kafası. Güvercin sanki böyle kanatları görüyor musun? Bak şurada yuva kurmuş. Yani yuva kurmakla alakalı, yeni bir düzen kurmak, yuva kurmak, bununla alakalı hemen önümüzdeki günlerde gündemin olacak. Kafanın üstünde bir maymun var. Böyle etrafındaki insanlara dikkat et. Bir oraya, bir oraya, bir oraya oynayan insanlar var etrafında. Ve diyor ki arkanda büyükçe bir ejderha çıkmış. Resmen bir ejderha. Hani böyle kiminle yediğine içtiğine, kiminle birlikte olduğuna, tehlikeli insanlarla birlikte misin, iyi insanlarla birlikte misin, bunlara dikkat et. Burada karnı burnunda ya da böyle göbekli birisi de olabilir ama bence bir hamile gibi görünüyor. Diyor ki burada hamile bir bayan var ve kafasının üzerinde bir terazi kurmuş, tamam mı? Terazinin, ama terazide şöyle bir durum var. İkisi de eşit çekiyor. İki taraf da eşit. Yani bu kadın kimse, bu sizin gelininiz olabilir, bu sizin, bu belki de siz bile olabilirsiniz. Hani hamile değil de hafif göbeklisinizdir. Bu siz bile olabilirsiniz. Diyor ki iki tarafla ilgili terazi kurmuşsun. Erkek tarafı, kız tarafı, eşinin tarafı, senin tarafın. Böyle diyor ki hani böyle kendi tarafını tutuyorsun, ediyorsun ama diyor kendi aileni, yani kardeşlerini, anneni, babanı. Hani kendi aileni tutuyorsun ama onlar da onlardan aşağı kalır değiller diyor. Bunu kafanda zaten sen oturtmuşsun diyor. Sen her şeyin farkındasın diyor. Hani ne diyoruz? Bazen her şeyi biliriz, farkında oluruz ama safları oynarız ya. Belki de sen de böyle yapıyorsun. Önünde yollar var. Bir sürü gidecek olduğun yolların var. Evet, kafa karışıklıkların çok. Çok fazla kafa karışıklıkların var. Ne tarafa gideceğini, nasıl davranacağını bilemez bir halde olabilirsin. Ama diyor ki merak etme, önünde yollar da açılacak bir müddet sonra. Yani hep böyle sıkıntı, hep böyle sorunlar, hep problemler falan olacak değil. Önünde yollar da açılacak tabii. Buradasın, arkanda birisi var. Böyle sanki böyle ya iki kişi ya üç kişi. Siz kardeş olabilirsiniz, siz yakın arkadaşlar, komşular olabilirsiniz. Küsüşmüşsünüz zannediyorum birbirinizle. Ama diyor ki bir araya geleceksiniz. Tekrardan bir barışma, bir araya gelme, görüşme, bunun gibi durumlarınız olacak diyor. Ve sonrasında aydınlık. İnşallah sonrasında güzel bir aydınlık. Biraz sıkıntım var ama inşallah o da geçecek. Hadi bakalım.
<clears throat> Şimdi hane içine bakar mısın? Birçok uğraşılarım var, tamam mı? Şimdi bugünlerde çok fazla koşturmacaların olabilir. Ama şimdi bugün, kız bu niye böyle oldu ya? Bugünlerde çok koşturmacaların olabilir. Ama ya hani böyle mesela günlük rutin işlerinde falan, ama sen nereye yetişeceğini bilemiyorsun. Gerçekten oraya mı koştursan, öbür tarafa mı koştursan, o işi mi halletsen, bu işi mi halletsen, bütün işlerde senin üstüne yığılmış. Sanki senden başka hanede çalışan eden yok. Aa, arabayı gördün mü bak. Bak şöyle etrafını sana göstereceğim. Bak şöyle düşün. Görüyor musun bak şu. Şöyle bir araba. Ay, göremedin tabii de. İşte buradan daha net görünüyor ama ben sana nasıl gösterebilirim? Şöyle arkası kısa. Şöyle bir araba. Arabanın üzerinde sanki büyükçe bir, yani bak, araba almak konuları gündeme gelebilir. Ev alma konuları gündeme gelebilir. Yahut da hanenin içinde sürekli araba almakla ilgili konular konuşuluyordur. Yani böyle eşinde de para vardır aslında. Ama bir türlü almıyordur. Ama sadece konuşuyordur. Bu da seni artık en sonunda böyle patlatabilir. Yeter alacaksan al, almayacaksan alma, başlarım senin parana da falan gibi. En sonunda böyle seni patlatabilir. Bak dikkat et. Kulakları görüyor musun? Bak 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 kulaklarına bak. Fare kulağı gibi koca koca kulakları var. Bak ama dışarıda. Sizin hanenizin içinde olanı biteni her şeyi bilen birisi var ha burada. Yarasa gibi de çıkmış. Her şeyi biliyor, her şeyi duyuyor, her şeyi biliyor. Sağ olsun evdekiler evdeki her şeyi götürüyor. Atın ayağını gördü mü? Bak bir konuda muradına ereceksin. Burada diyor ki burada da fil çıkmış bir tane. Güçlü birilerinden destekler göreceksin. Aslında güzel süreçlere giriyorsun diyor. Yani hani olmazmış gibi, yapamazmışsın gibi görünen şeyleri bile yapmaya başlayacaksın. Şimdi ne dedik? Şöyle birkaç fal önce bu gene çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Burada büyükçe bir ağaç var. Şimdi burada diyor ki bir yerde artık köklenmek istiyorsun. Bu bir iş olur, bu ev olur. Bazen etrafımızdaki insanlar öyle bizi manipüle ederler ki biz kendimizi hiçbir yerlere ait hissetmeyiz. İşte diyor ki burada artık köklenmek isteyeceksin bir yerde diyor. Aslında bu bir kalbe dönüşecek ama yamuk yumuk çıkmış. Bak şöyle düzelse bu güzel bir kalp olacak. Aydınlık, temiz ama ancak çok kalbin kırılmış ya. Ya çok kırgınlıklar, çok küskünlükler yaşamışsın ama sende de şöyle bir şey olmuş. Evet, kırgınlıklar, küskünlükler yaşamışsın ama zannediyorum ki sen bu kırgınlıkları, küskünlükleri de içinde yaşamışsın. Yani o insanlara belki de söylemedin bile. Ya sen bana böyle böyle dedin de ben ondan dolayı böyle kırıldım falan dememişsin belki de. Hadi bakalım. Şimdi bir soralım bakalım.
Bütün bu fincanımızda çıkanlarla alakalı bizim yapmamız gereken şeyler ne? Ne diyor? Bak, iç sesine kulak vermek diyor. Kendini sakinleştir, durul diyor ki sessiz, yani kendine böyle bir sessiz bir alan yarat, tamam mı? Orada diyor ki iç sesine odaklan diyor. Bak, sorular sorduğun zaman sana cevapları gelecek. Çok istediğin bir şeyin olması için bak önce dinginleş, sakinleş, sonra çok istediğin bir şeyin olması için dua et diyor. Çok şanslı zamanlardasın ve yıldızın parlamaya başlıyor. Kız ne güzel şeyler çıktı bunda. Yıldızın parlamaya başlıyor. Ne dedik? Bugünden itibaren et dualarını, hele ki 13'ünde sabah hangi saat arasında edersen bol bol et. İşte yani olumlamalar yap, dualar et. Bunun dediği gibi meditasyon yap. Bak yıldızın yükseliyor. Evet, sıkıntılı bir sürecin sonuna gelmek üzeresin. Kaostan sonra gerçekten ferahlayacaksın ve aydınlığa çıkacaksın diyor. Bunlar da pek güzelmiş ka. Hep böyle çıksın. Özgürleşeceksin diyor. Neyden? Sabrediyorsun. Sabrettiğin konu her neyse burada diyor ki gerçek anlamda özgürleşeceksin diyor. Sakın diyor riskli ve yanlış kararlar almaktan kaçın. Planlı ol, planlı ilerle. Evet, bir şeyler hayatında bitecek çünkü ya hep ya hiç diyeceksin bazı konularla ilgili. Bu ne olabilir? Evlilikle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Şimdi dikkat ettiyseniz bu aralar böyle hep boşanmalar bilmem neler söz konusu. Bu da bununla alakalı olabilir. Evet, sosyal çevrenden güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Burada diyor ki bize ama diyor iyi düşün diyor. Çünkü çözüm yolları gelebilir diyor. Hırslarına yenik düşüp de hırslarınla hareket etme. Detaylara odaklan diyor. Bak, yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Duygusal olarak gerçekten yorulmuşsun. Hani ne olabilir? Duygusal yorulmuşsun. Hani duygusal ve mental yorgunluk. Bir taraftan çok çalıştığın için de yorulmuş olabilirsin. Çünkü çok çalışmak da evet. Aşk konularında diyor ki <clears throat> ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, aranızda böyle bir ortak noktada buluşacaksınız ama sendeki kararsızlık seni kaosa götürüyor diyor. Bazı şüphelendiğin konular var diyor. Bu şüphelendiğin konularla ilgili işte detaylara inersen her şeyi çok daha net bir şekilde görmeyi başaracaksın. Ancak ani kararlar almaktan kaçın. İyi düşünülmemiş kararlarla ilerleme. Çünkü sen şu anda öyle bir ruh halindesin ki yani böyle akşama kadar 1000 tane senaryolar geçiyor kafandan, tamam mı? Eşinle aranda problem var, böyle sana değersizlikler yaşatıyor. Akşama kadar diyorsun ki evet ya yok ben bunu istemiyorum. Hayır hayır ben bundan ayrılacağım. Kesin ben kararımı verdim. Aman defolsun gitsin hayatımdan falan diyorsun akşama kadar. Ondan sonra diyorsun bir taraftan da diyorsun ki ay şimdi ben bundan evet ayrılayım da diyorsun. Ha nasıl olacak ki, nasıl yapacağım, ev nasıl tutacağım, çocuklar ne olacak bilmem ne. Akşama kadar kafandan 1000 tane senaryo geçiyor, tamam mı? <laughs> Öyle olur ya bazen. Akşama kadar kafandan bin tane senaryo geçiyor. Sakin ol. İnce ele sık doku, en doğrusunu bulacaksın senin için. Tamam mı? Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bu arada hani geçen gün sokakta bir tane kedi bulmuştum, hatırladınız mı? Böyle anlattım ya size. Onu tedaviye götürdüm diye. İşte birkaç gündür arıyorum. Bugün de dedim nasıl bizim kedimiz? Gidemedim tabii uzakta olduğu için. Nasıl dedim bizim kedi, arıyorum ama sık sık. Ağzında çok boğazına kadar yaralar varmış hayvancığın ağzında. Evet zaten ben buradaki veterinere de götürdüm de o da aynısını söylemişti. Ama yatılı olması lazımdı işte, yatılı bir yere götürmemiz lazımdı ki 15 gün serum tedavisi görecek. Yani antibiyotik tedavisi. O yüzden biz götürdük. Kardeşimin de kedisini götürdüğü veterinere, orada yatılı orası. Bakalım bize kaç lira hesap <laughs> çıkartacaklar ama olsun, helal olsun. Çünkü iyileşsin, iyileşsin de geri alalım, getirelim, yerine koyalım ama nasıl olacak? Keşke biri sahiplense de, çok yaşlı. Keşke biri sahiplense de böyle birazcık sevilse de, yani böyle ölecekse de huzur içinde ölse, değil mi? Yaşı büyük ya. Biraz da sevilse, biraz korunsa, yani sevilmeden, sevgiyi bilmeden ölmese diyorum ya. Ne bileyim, resimlerini koyayım gelince de belki sahipleneniniz olur ha. Canlar, kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.